Evet tarih severler, İlyas Hoca Her Yerde YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün insanlık tarihi açısından çok önemli bir nokta olan, Anadolu tarihi açısından çok önemli bir nokta olan Karain Mağarası'ndayız. Karain Mağarası Anadolu'nun en eski yerleşim yeri arkadaşlar. Milattan önce yaklaşık 5000'lerde bu bölgede Neandertal ve Homo erectus insan tipleri yaşamakta ve özellikle Karain, Beldibi ve Belbaşı mağaraları bu bölgenin jeomorfolojik özelliğinden yararlanmaktadır. Baktığımız zaman mağaranın geniş bir giriş bölümü vardır. Yine iç bölgelerde mağarada özellikle odalar, küçük odalar şeklinde insanlar yaşamaktadır. Yaklaşık 1984-85 yılında İsmail Ökten, Profesör Doktor İsmail Ökten Karain Mağarası kazılarını başlatmıştır. O gün bugündür Karain'de özellikle İsmail Hoca'nın bulduğu Neandertal, Homo sapiens ve Homo erectus insan tipleri mevcuttur. Hala arkeolojik çalışmalar mağaranın iç bölümlerinde devam etmektedir.